Arkadaşlar merhaba. Şu anda L E D merkezindeyiz. Levent abimizin dükkanındayız. Ee, arabama ben U Led far yaptırmıştım. İçerisindeki L E D'ler göstermiyordu. Fakat şimdi yirmi bin lümenlik bir e, L E D taktırdık içine. Şu an ışıl ışıl her yer. Gerçekten aşırı derecede fark etti. Hani e, aracın sahibi benim bu arada. Böyle de söyleyeyim size de. Ee, kesinlikle L E D merkezini tavsiye ediyorum. Levent abi mutlaka bulun. Pişman olmayacaksınız.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulamam, yolları benim evim değil. Karakollar kolları bizi devrilmedik.
Geri döneceğiz elbet bir gün.
Gayrı bu derdim benim. Bahtiyar oldum demem al vur beni. Beni yollarda bul baba, yolları benim evim değil. Ölüm her gece kolları bizi ne değil.
Seni göreceğiz elbet bir gün.
Kim kaldıracak seni öldüğünde mi? Soğukta sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi. Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dediğin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermeyin. Açtığın yaraları kapat da gel. İçimde fırtına baharda sen. Düşün de aklına gelenlerle hiç unutma bitmez engebeler. Hasretim sana bir yaklaşsana. Canımdan öteydi dostum falan. Bir yol uğruna koştuk baya. Yine düştük boşluklara. Bırak öyle yansın. Olan oldu zaten biz de kandık. El sallayanlara hep yol açtık. Gidenler gitsin sen bekle artık. Hani nerede kaldık? Gök.